Brawl Talk bu cumartesi geliyor ve bu cumartesi gelecek Brawl Talk'la oyuna eklenecek iki yeni karaktere, yeni hiper şarjlara, yeni sezonlara, yeni yaz temasına ve fazlasına, özetle Brawl Talk'ta gelecek hemen hemen her şeye bu videoda bakacağız. Şu anda yanımda Oynamak Lazım kanalından Ömer var arkadaşlar. Bu seri aslında bizim hemen hemen her sezon çektiğimiz geleneksel serilerimizden bir tanesi. Şu an elimizdeki bilgilerle ve teorilerle Brawl Talk'un içerisinde gelebilecek birçok şeyi aslında zaten netleştirdik. Birazdan bu videonun içerisinde hepsini sizinle paylaşacağız. Bu serinin devamı tamamen sizin elinizde arkadaşlar. Eğer bu videoya 10.000'den fazla like gelirse önümüzdeki Brawl Talk dönemlerinden önce de yine bu şekilde teori videoları gelecek. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü Brawl Talk dönemi ve sonrasında inanılmaz canlı yayınlarla sizinle olacağız. Oynamak Lazım Ömer'in kanalına da abone değilseniz mutlaka abone olun. Öncelikle elimizde çok net bazı bilgiler var arkadaşlar. Daha öncesinde Supercell'in bazı kullanıcılara gönderdiği bir anket vardı. Aynı bundan önceki iki sezon gelmeden önce gönderdiği bir anket gibi. Şu an ekranda benim geçmiş videolarımdan bir kesiti görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada Hacker Bea, Fang'in Hacker kostümü vesaire gibi bazı kostümler var. Daha öncesinde aslında Supercell bazı kullanıcılarına bu şekilde bir anket gönderdi. Ben bu anketi hatta bir videonun içerisinde sizinle birlikte çözmüştüm. Bu neden önemli? Daha önce Zamanın Kumları sezonu gelmeden önce de böyle bir anket gönderdiler ve o anketin içerisinde Zamanın Kumları sezonuyla gelecek olan kostümlerin tamamını görmüştük. Yani yine aynı anket geldi arkadaşlar ve bu anket muhtemelen bize hem yeni sezonları hem de yeni kostümleri gösteriyor olabilir. Tabii ki bunların geleceği garanti değil ama daha önce Zamanın Kumlarında geldi. O yüzden buradaki kostümler de gelebilir.
Ekranlarda gördüğünüz bu kostümler hacker kostümleri olarak adlandırılıyor ve daha önce yine Zamanın Kumları kostümleri gibi yine bu Brawl Talk'ta tanıtılacak sezonlardan birisiyle alakalı kostümler olabilir diye düşünüyoruz. Onur abi de zaten size burada kostümlerin hepsini gösteriyor. Sizler de beğendiğiniz bir kostüm varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Biraz önce Ömer'in söylemiş olduğu hacker kostümleri ve hacker sezonu gelecek olan sezonlardan muhtemelen bir tanesi olacak arkadaşlar. Peki diğer sezon nasıl bir sezon olacak diye düşünüyor olabilirsiniz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz yine Supercell tarafından gelen bir başka anket, daha doğrusu aynı anketin devamı diyebiliriz. Ve burada da birbirinden farklı Mortis kostümleri görüyoruz. Bu kostümlerin içerisinde yalnız dikkat etmenizi istediğim bir şey var arkadaşlar. Eğer şu anda bir şey dikkatinizi çektiyse hatta videoyu durdurup yorum kısmına yazın. Öncelikle Brawl Talk'ta iki tane sezon tanıtılıyor biliyorsunuz ve bu sezonlardan bir tanesi Ömer'in bahsettiği Hacker sezonu olabilir. Bir diğeri de arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz Mortis kostümlerinin de içinde bulunacağı bir sezon olabilir. Bu sezon ejderhalarla, meleklerle ilgili olabilir arkadaşlar. Çünkü Mortis kostümlerine dikkat ettiyseniz ejderha teması ve bir de Devil Mortis yani Zebani Mortis ve Melek Mortis şeklinde kostümler var. Yani hacker kostümleri bir sezon, burada görmüş olduğumuz Mortis kostümlerinin bulunduğu ayrı bir sezon olacak büyük bir ihtimalle, tabii ki eğer bunlar gelirse. Bu anketler daha önce Zamanın Kumları sezonunda birebir olarak gelmişti. Yine birebir olarak gelebilir, gelmeyebilir ama tabii ki de bunu bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama şu an her iki sezon içinde elimizde böyle çok önemli bazı bilgiler var. Ve bir de dikkat etmenizi istediğim önemli şey de şuydu. Buradaki Mortis kostümlerine baktığınız zaman iki tane farklı formu var. Mesela alt tarafta bir formu var, üst tarafta bir başka formu var. Ama aslında Mortis karakterinin böyle kendi arasında değiştirdiği herhangi bir formu yok. O yüzden bununla ilgili kullanıcı yorumlarına bakarken bir arkadaş şöyle bir teoride bulunmuş aslında. Acaba efsanevinin üzerinde yeni bir kostüm enderliği gelebilir mi? Biliyorsunuz bu Çin'de geldi bu arada. Yine bir başka videomda daha önce göstermiştim. Belki orada çok başarılı olan bazı şeyleri buraya da getirebileceklerini söylemişlerdi ve belki efsanevinin üzerinde farklı bir enderlik gelebilir ve belki de Mortis kostümleri ve Mortis kostümlerinin içinde bulunduğu bu sezon yeni enderliğin ilk sezonu olabilir. Tabii ki bu bahsetmiş olduklarımız teori arkadaşlar. Bunların hiçbiri belki de gelmeyecek. Bunu tabii ki de bilmiyoruz ama elimizdeki bilgilerle size bunların hepsini aktarmak istiyoruz. Çünkü Supercell'den gelen bir anket bu.
Burada Onur abiyi destekleyecek başka bir teoriyi daha size anlatmak istiyorum. Buradaki kostümlere baktığımızda ejderha ile alakalı veya bununla bağlantılı başka bir sezon daha gelebilir diye düşünüyorduk. Hepinizin bildiği üzere VKBRL ve Star Park CCTV gibi Brawl Stars gizemlerine level atlattıran yayınlarımız vardı. VKBRL'de ise hala çözülemeyen bazı ses kayıtları vardı ki bunlardan birisi de ejderha sesiydi. Şimdi sizlerle beraber VKBRL'deki o ejderha sesini bir duyalım. Hazır VKBRL demişken yeni tanıtılan topluluk yöneticimiz Drew'un son TV Royal programını izliyoruz. Ve aslında burada en önemli şey bu programın sonunda Drew'un Clash Royale oyuncularına veda ettiği an ve şimdi Onur abi biraz oraya sardırsın. Ne demek istediğini birazdan sizlerle anlayacağız. Aslında bakarsanız buradaki vedada gezegenimin bana ihtiyacı var, başka bir Supercell oyununda görüşmek üzere diye ekrandan bir anda glitchlenerek gittiğini görüyoruz. Bu da bize açık açık VKBRL yatırımcı videosu ve Star Park CCTV anımsatıyor. İşte ekranlarınızda o an altyazıyı da okuyorsunuz ve Drew'a dikkat edin, bir anda görüntüsündeki değişiklik yok oluyor. Yani burada baktığımız zaman gizemli bir şeylerin habercisi gizemli Drew.
Şimdi de gelelim yeni karakterlere arkadaşlar. Şu anda ekranda gördüğünüz Fenrir Buzz kostümünün ve Odin Cordelius'un karşılıklı olduğu bir görsel. Ama burada yan tarafta dikkat ettiyseniz Doug'ı görüyoruz. Bu sezon Doug'ı birkaç farklı görselde daha gördük arkadaşlar ve bunun dışında en son Drew'un topluluk yöneticisi olarak katıldığı videonun içerisinde de yine bir sosisli sandviç mesajı vardı. Ekranda gördüğünüz sahneyi muhtemelen hatırlamışsınızdır arkadaşlar. Burada iki kişi sosisli sandviçi oluşturamıyorlardı ama Drew'un katılmasıyla birlikte sosisli sandviçi oluşturuyorlardı. Bu da aslında Doug'a bir göndermeydi. Bu kadar çok Doug mesajının gelmesi aslında belki de rastlantı olmayabilir. Velociraptor üçlüsünü biliyorsunuz arkadaşlar. İçerisinde hem Buzz'ın hem de Doug'ın olduğu üçlü ve bu üçlünün içerisinde bir karaktere daha ihtiyaç var ve biliyorsunuz bu iki karakter aslında yaz karakterleri. O yüzden iki tane sezon tanıtılacak. Bunlardan bir tanesi Mayıs sezonu, bir tanesi Haziran sezonu olacak arkadaşlar ve Haziran sezonu içerisinde Doug'ın ve Buzz'ın içerisinde bulunduğu Velociraptor üçlüsü de olabilir. Aynı videonun sonunda böyle bir sahne daha görmüştük arkadaşlar ve hatırlarsanız Zebani Mortis gibi bir kostüm görmüştük daha öncesinde. Burada tam en sonda Drew bıçağını çekiyordu. Aynı Mortis'in Rogue Mortis kostümü var ya, onun gibi assassin yani suikastçı bir karakter acaba gelebilir mi? Yani yeni gelecek karakterlerden bir tanesi yakın ya da orta menzilli ve suikastçı bir karakter olursa ben şahsen hiç şaşırmam.
Bir karakterle alakalı fikrimizi söyledik. Şimdi gelebilecek olan ikinci karakterle alakalı fikirlerimizi söyleyelim. Burada Thor Bibi'nin geldiği fotoğrafta arka tarafta Bull, Crow ve ön tarafta da Bibi'yi görüyoruz. Yani Retropolis üçlüsü. Fakat buraya baktığımızda etrafta çöpler, pizza kutuları ve meyve suyu kapaklarını görüyoruz. Bu da bize az çok Grom ve Ash'in üçlüsünü hatırlatıyor. İkinci karakterimiz de Grom ve Ash'in grubuna gelebilir çünkü oyun liderimiz Frank. Yeni üçlülerdense mevcut üçlüleri tamamlamayı tercih ediyoruz diye bir açıklama yapmıştı. Şimdi bildiğiniz üzere bir Brawl Talk'ta artık iki sezon tanıtıldığı için iki karakter mi gelir, üç karakter mi gelir? Şahsen üçüncü bir karakter gelse bizim için çok sürpriz olmaz. Baktığımızdaki fotoğrafları incelediğimizde iki tane üçlümüze bir karakter gelebilir diye düşünüyoruz ama Skadi Jessie fotoğrafında arka tarafta Star Rail bize açık açık hayalet istasyonu gösteriyor. Çünkü hala Gus ve Chuck'ın üçlüsü de dolmadı. Yani böyle bir temada arka tarafta Star Rail'ı özellikle bize göstermeleri çok önemli bir mesaj olabilir. Çünkü artık yaz tatili geliyor. Ekip tatile gidecek. 3 karakter gelmesi benim açımdan hiç de sürpriz olmayacak.
Yine Brawl Stars'ın son paylaşımlarından birinde ekranda gördüğünüz Buz Kraliçesi Amber kostümünün bir sonraki güncelleme ile birlikte efsanevi olacağı söylendi. Şu anda 149 elmas ya da 5000 mücevhere satın alınabiliyor ama yeni güncellemeden sonra artık 299 elmasa alınacak. O yüzden eğer almadıysanız ve şu anda alma imkanınız varsa bu kostümü alabilirsiniz. Mücevherle en azından alınabiliyorken ya da 149 elmasken alma imkanı olanlar kaçırmasın. Yine bir tane de muhtemelen etkinlik gelecek arkadaşlar. Bu etkinlikte kulüple birlikte yapılabilecek etkinlik çünkü duyurunun içerisinde dolu ve aktif bir kulüpte olmanız lazım yeni etkinlik için gibi bir bilgi daha verdiler. Bu acaba Mega Kumbara'nın yenilenmesi gibi bir şey olabilir mi diye düşündük ama büyük bir ihtimalle bir etkinlik çünkü etkinlik diye yazmışlar. 100 star hediyesi etkinliği gibi düşünün ama bir kulüple yapılacak arkadaşlar. Böyle bir etkinliğin geleceğini de Supercell doğruladı. Bir de aynı duyurunun içerisinde Brawl Talk'un bu cumartesi yani 20 Nisan tarihinde geleceği söylendi.
Bir de muhtemelen bu güncellemede beklediğimiz durumlardan birisi de hiper şarj ve Cin'e yeni gelecek olan hiper şarjda 100 Star hediyesi etkinliğindeki videoda burada bize gösterildiğini görüyoruz. Ve buradaki videoda Marzio yeni topluluk yöneticimiz olarak ilk Brawl Talk'una çıkmıştı ve burada alt taraflara baktığınızda yıldız güçleri, aksesuar ve hiper şarj görüyoruz. Ve Kedi Kit'e de yeni bir hiper şarjın gelme ihtimalini çok yüksek görüyoruz. Çünkü bu bir Brawl Talk'tu. Bu Brawl Talk'tan sonra herhangi bir hiper şarj gelmedi ama bu hiper şarjda yeni güncellemede gelme ihtimalinin yüksek olduğu hiper şarjlardan birisi. Tabii ki bunlar sadece bir teori. Ve bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum ki bu videoda Kedi Kit'e bir hiper şarj gelir dedik ama bu Brawl Talk'ta daha Kedi Kit henüz oyuna gelmemişti.
Yine Drew'un geldiği videonun içerisinde bir bölümde de arkadaşlar duvarda bir resim görmüştük. Bu resimde şuradaki karakteri ben daha önce bir videoda bahsetmiştim ve Otis'e benzettiğimi söylemiştim. Otis ve Hank karakterleri bildiğiniz gibi bir üçlüde ve üçüncü karakter boş. Yani yeni gelecek karakterlerden bir tanesi Otis ve Hank'in üçlüsüne gelirse çok sürpriz olmaz. Yine aynı videonun son bölümünde arkadaşlar arka tarafta storage yani depolama yazıyor. Hacker sezonu gelebilir dedik biliyorsunuz. Hackerlar bilgisayarlarla ilgili ve storage dediğimiz buradaki depolama dediği de aslında bilgisayarların depolama odası. Yani tam bu sahneyi bir depolama alanının ve bilgisayarların korunduğu bir odanın önünde çekmeleri belki hacker sezonuna bir gönderme olabilir. Ya da belki tamamen şans eseri de oraya koymuş olabilirler. Bu sezon gelen görsellerden bir diğerinde de arkadaşlar Surge'un parçalarına ayrıldığını görmüştük. Biliyorsunuz bazı karakterlere rework yani tamamen yeniden yapılandırma şeklinde bir şeyler yapılabiliyor. Hatta Surge'e daha öncesinde yapılmıştı. İlk halini belki hatırlayanlar vardır. Varsa yorum kısmına yazsın, inanılmaz güçlüydü. Şu andaki hali de gerçekten güzel ve güçlü bir karakter ama bu şekilde parçalara ayrılması acaba Surge'e tekrar tamamen yenileme mi geliyor diye bize düşündürdü. Tabii ki bunların hepsi teori arkadaşlar. Bunlardan bir kısmı gerçekleşebilir, bir kısmı gerçekleşmeyebilir. Bunların tamamını Brawl Talk'ta göreceğiz. Ve son olarak arkadaşlar burada 3 tane topluluk yöneticisinin üzerindeki sweatshirtlerde gördüğünüz gibi birer tane yıldız gücü var. Ama bu yıldız güçlerinden bir tanesi çok tanıdık gelmiyor. Hangisi o? Hatta ben bununla ilgili daha önce bir shorts videosu da çekmiştim. Dani'nin üzerindeki yıldız gücü. Bu yıldız gücü Piper'ın yıldız gücü büyük bir ihtimalle, çünkü bir şemsiye var arkadaşlar ve bir keskin nişancı dürbünü var. Ama şu anda Piper'ın böyle bir yıldız gücü yok. Piper'a tamamen bir rework yani tamamen bir yenileme gelecek olabilir mi acaba? Aynı daha önce bazı farklı karakterlere mesela Surge'e geldiği gibi. Çünkü bu yıldız gücünü gördüğümüz ilk video aslında bu değil. Daha öncesinde Brawl Together etkinliğinin videosu içerisinde yine arkadaşlar aynı şekilde Dani'nin üzerinde aynı Piper yıldız gücünü gördük. Bu arada Dani Piper'la özdeşleştirilmiş bir topluluk yöneticisi, bunu biliyorsunuzdur. Ve Dani'nin Piper'la özdeşleştirilme sebebi ekranda gördüğünüz fotoğraf. Bu fotoğraf 1 Nisan tarihinde önceki yıllardan birinde Brawl Stars ekibi tarafından paylaşıldı. Paula Jessie ve Dani Piper kostümlerinin geleceği şeklinde bir 1 Nisan şakası yapıldı aslında. Yani son videolarda Dani'nin üzerinde Piper'ın yepyeni bir yıldız gücünün görünüyor olması Piper'ın tamamen yenileneceğini gösteriyor olabilir. Yine oynamak lazım. Ömer'in kanalında bu konuların dışında başka teorilere baktığımız bir videomuz daha var arkadaşlar. Şu anda ekranda ve kartlarda o Videoyu da görebilirsiniz. Mutlaka o videoyu da izleyip Oynamak Lazım'ın kanalına da abone olun. Bu videoya da dediğim gibi aşağıdan 10.000'den fazla like gelirse bu seri devam edecek. O yüzden desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Aşağıdan mutlaka like atın. Hatta bu videoyu paylaşabilirseniz çok seviniriz. Kanala da abone olup bildirimleri açarsanız özellikle Brawl Talk döneminde atacağımız videoları ve canlı yayınları kaçırmazsınız. Son olarak hem marketten hem de Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapmadan önce kod bölümüne Onur ya da Ömer yazarak da bize destek olabilirsiniz. Oynamak Lazım kanalından Ömer'e de buradan çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.